Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte SenÇalKapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. İkili arasındaki aşk haberleri daha ilk bölümler sonrası çıkmaya başladı arkadaşlar. Ama bu iddiaları o kadar bildi ki ikilinin O Ses Yakışıklı programı beraber aldı arkadaşlar. Erçel'in eski sevgilisi Murat Dalgıç oldu arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizler bilgi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumları yazın. Anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.